Xenforo nokta G N T R'den selamlar arkadaşlar. Bugün bir eklentinin kullanımı ile alakalı bilgi vereceğim sizlere. Eklenti Siropu'nun çıkarmış olduğu Keyword Linking eklentisi arkadaşlar. Yani şu eklenti. Eklenti ücretli bir eklenti. Görmüş olduğunuz gibi yirmi euroya satılmakta. Peki ne işe yarıyor bu eklenti? Bizim belirtmiş olduğumuz kelimelere başlık eklemeye veya onları değiştirmeye, bir açıklama eklemeye veya bir bağlantı eklemeye yarayan bir eklenti arkadaşlar. Eğer İngilizceniz yoksa hiç merak etmeyin. Zaten kullanımı ile alakalı ben bütün her şeyi anlatacağım. Eklentiyi zaten yüzde yüz olarak Türkçe'ye çevirdim. O halde gidelim bakalım bu eklenti nasıl kullanılıyormuş, hep birlikte görelim. Şimdi eklentiyi Türkçe'ye yamayı yüklediğimizde burada kurulumlar sekmesi altında anahtar kelime bağlantısı olarak görmüş olduğunuz gibi geliyor. Buraya tıkladığınızda böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Hemen buraya bir anahtar kelime ekleyelim. Örneğin ben buraya XenForo kelimesini girmek istiyorum. Hemen onun altında bir alan daha var. Bu da değiştir alanı. Yani XenForo kelimesinin geçtiği bütün kelimeleri buradaki kelimeyle değiştirmek isterseniz buraya bir kelime girebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum siz buraya bir kelime girdiniz. Bu kelime geldiği zaman şu kelimeyi değiştir dediğiniz zaman buraya muhakkak girmeniz gerekiyor. Başlık alanında XenForo olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan bir hemen metin alıyorum. Yine buraya geliyorum. Açıklama alanına da bunu giriyorum arkadaşlar. Hemen onun altında U R L alanımız var görmüş olduğunuz gibi. Burayı etkinleştir dediğinizde ne yapıyor? Tartışma konularında, anket konularında, makale konularında, soru konularında, öneri konularında, özel mesajlarda ve diğerlerini de gösteriyor. Birkaç tane eklenti eklemiş mesela. Vitrin öğeleri eklentisinde çalışsın seçeneği eklemiş. İşte makaleler eklentisinde çalışsın seçeneği eklemiş ve kaynaklar eklentisinde çalışsın seçeneği de eklemiş. Diğerleri zaten XenForo'la birlikte gelen alanlar arkadaşlar. Bu üçü eklenti. Tamam mı? Yani buradaki makale ile buradaki makaleyi karıştırmayın. Bunlar forum türüdür. Bunlar eklentidir arkadaşlar. Şimdi ayarlar alanına gidelim. Satır içi stil var. Buna biraz sonra geleceğim. C S S sınıfı var. Buna da biraz sonra geleceğim. İşte font awesome var. İkon ekleyebiliyorsunuz. Kelimenin önüne veya arkasına. Burada gördüğünüz gibi. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada no follow seçeneği var. Burayı Türkçe'ye çevirmedim. Yani aslında bu, e, Google'un bir algoritması. E, link aktarım şekli diye geçiyor. Ama herkes tarafından no follow diye bilindiği için burayı çevirmek istemedim ki kafanız karışmasın diye. E, peki ne işe yarıyor bu bilmeyenler için? Bu Google'un bir algoritması olduğu için bizim sayfamızın bir puanı var. Eğer biz dışarıya bir link ekliyorsak, yani burada eklemiş olduğumuz link dışarıdaki başka bir siteye aitse, kendi sitemizin puanından oraya bir puan aktarmak istemiyorsak bunu muhakkak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Daha sonra işte tıklandığında yeni sekmede aç mı olsun seçeneği var. İşte araç ipucunda başlığı görüntüle var. İşte simge üzerine gelindiğinde açıklamayı görüntüle var. Bunların hepsini göreceğiz birazdan zaten. Açıklama ekran gecikmesi var. Mesela üzerine geldiğimiz zaman bir açıklama geliyor. Onun gecikme süresi arkadaşlar. Bir saniye verirsiniz, iki saniye verirsiniz veya sıfır olarak bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Büyük küçük harf duyarlılığı var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani ben burada mesela XenFor'u bilerek mesela şöyle yazdım ya. Bu şekilde bakın. Buraya eğer büyük küçük seçersem, duyarlı olsun dersem, normalde yani şöyle tek satırlı bir XenFor büyük küçük olmadan e, şu şekilde bir XenFor yazılsaydı bunu yakalayamayacaktı. Tamam. O yüzden bunu böyle yazdım ben. Daha sonra burada gönderi limiti var arkadaşlar. Bu gönderi limiti şöyle. Şimdi bir sayfanın içerisinde yüzlerce aynı kelimeden geçebilir. Girdiğiniz kelimeye bağlı olarak tabii. Ee, bunun hepsini mi değiştirmek istiyorsunuz anlamında? Yoksa işte buraya verdiğiniz sayı kadar mı? İşte atıyorum XenFor on defa geçti. Ee, ama ben beş tane çevirmesini istiyorum diyorsanız buraya o sayıyı muhakkak girin. Performansa da etki edebilir mi bilmiyorum. Yani denemek lazım. Çünkü hani aynı kelime ne kadar geçebilir? Hani e, çok kullanılan bir kelime mi yazacaksınız? Orası tamamen size kalmış. Onu kendinize göre ayarlarsınız. İşte sayfa sınırı var. İşte anahtar, maksimum anahtar kelime sayısı sayfada bağlantısında. İşte öncelik değeri var. Ee, bu şekilde burada hani e, bir öncekinin değeri, değeri eğer bir sonrakinin değerinden düşükse veya yüksekse o önceliğe sahip olacak. Zaten burada açıklamada ben belirttim. Siz de burayı okuyarak devam edebilirsiniz. Seçilen forumları hariç tut var arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki seçilen forumları seçtiğinizde o forumlarda bu çalışmayacaktır. Haberiniz olsun. Bir de seçilen konularda var arkadaşlar. Burada da seçtiğiniz konunun I D'sini yazıyorsunuz. Tamam mı? Mesela atıyorum on beşinci I D'ye sahip konunun ve virgül koyuyorum. yirminci I, yirminci I D'ye sahip konunun diye şeklinde bu şekilde virgül ata ata kaç tane konuda çalışmasını istemiyorsanız onları da buraya girebilirsiniz. Tamam. Burada işte kullanıcı kriterleri var. Kullanıcı alan kriterleri var. Bu zaten XenFor'la birlikte gelen bir alan arkadaşlar. Bunu zaten sadece çağırıyorlar bunu. Tamam mı? Kendilerine bağlı, bağlılar yani. Aynı, aynı mantıkla çalışıyor. Bakın. Eğer ziyaretçi ise, eğer moderatör ise vesaire vesaire. Eğer şu kadar mesela sayısı var ise vesaire görmüş olduğunuz gibi. Burada bu şekilde aynı XenFor'un diğer alanlarda olduğu gibi e, kullanıcı kriterleri nasılsa burada aynı mantıkla çalışıyor. Hemen bunu bir kaydedelim, bir görelim bakalım. XenFor dedik. Kaydettik. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın buradan da bahsedeyim. Şimdi anahtar kelime buraya geldi. U R L alanı şu an U R L girmediğimiz için bu şekilde. Öncelik değerimizi sıfır ver, vermiştik, bırakmıştık. E, tıklama sayısı var. Buraya dikkat edin. Buraya birazdan yine geleceğim, göstereceğim size. Şimdi şu alana bir gelelim. Burada XenFor kelimesi var mı? Yok arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şu araya bir yere şuraya XenFor yazmak istiyorum. Şu şekilde.
Hemen kaydedeyim şurayı. Sayfamı bir kere yenilemek istiyorum. Bakın XenFor'un üzerine geleceğim arkadaşlar. Gördünüz mü? Eklemiş oldum. Alan buraya gelmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Burayı renklendirebiliyorsunuz. Bakın. Eğer buraya satır içi C S S, tamam mı? Yani satır içi stil diyelim daha doğrusu. Satır içi C S S ne bileyim stil yapacaksak, e, C S S kodlarımızı buraya girebiliriz. Ne diyebiliriz mesela? Color'ı şöyle kırmızı olsun, belirgin olsun istiyorum. E, fontu biraz kalın olsun istiyorum arkadaşlar. Bold olsun. Bu şekilde. Bunu kaydettiğimde ve sayfamı tekrar yenilediğimde bunun artık kırmızı olduğunu görebilirsiniz. Burada mesela, e, XenFor'u birkaç yerde daha kullanalım şöyle sonlara doğru. Tamam mı? Yazalım şöyle. Bakın sayfamı tekrar yenilediğimde bakın bir, iki, üç alanda bunu hemen yakaladı arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde kullanılıyor. Mesela bakın satır içi C S S diyoruz ya arkadaşlar. Bakın. Bakın gördünüz mü? Oraya girmiş oldum. Bakın linke ne demiştik? No follow olacak. O geldi. Style özelliğimiz buraya geldi. Satır içi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. O da buraya geldi. Tabi bunu şu şekilde de kullanabiliyorsunuz. İlla burada satır içi kullanmanıza gerek yok. Daha fazla C S S kodu yazacaksanız, daha güzel görselleştirecekseniz, şekillendirecekseniz, ne bileyim bir animasyon vesaire ekleyeceksiniz. O zaman ne yapabilirsiniz? Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, XenFor konu içi kelime diye bir, hatta şöyle Türkçe karakter yazmışım şuraya, pardon. Kelime diye bir, e, C S S sınıf ismi ekliyorum buraya. Bunu kopyalıyorum. Daha sonra arkadaşlar görünüm ve diller, şablonlar diyorum burada görmüş olduğunuz gibi. Şurada ekstra alanından hemen şöyle yapabilirim. Oraya yazdığım kodun aynısını burada da yazabilirim arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde bold dedim ve kaydettim. Önce şöyle bir silmek istiyorum burayı. Tekrar şuraya bağlantıma bakacağım. Bakın gitti şu an görmüş olduğunuz gibi değil mi? Herhangi bir şey yok ama üzerine geldiğimde alanlarımın geldiğini görüyorum. Hemen pardon şuraya kodumu ekliyorum. C S S sınıfım bu. Tekrar yenilediğimde geldiğini görebiliyorsunuz. bir, iki, üç. Yani bunu dilediğiniz gibi kendiniz şekillendirebilirsiniz. Eğer satır içi C S S kullanmak istemiyorsanız sınıf ismi vereceksiniz sadece. E, buraya tabii ki eklerken başına nokta falan koymuyorsunuz. Noktayı burada şablonun kendisinde ekliyorsunuz başına. Sonra C S S kodlarınızı burada yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraya arkadaşlar, e, şey ekleyebiliyoruz. Font Awesome simgesi ekleyebiliyoruz. İkonu ekleyebiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Şuradan bir tane link alalım mesela. Şunu alalım.
Onu da buraya ekleyebiliyoruz. Şunları silelim arkadaşlar. Sadece sınıf adı kalsın. Tamam mı? Şu şekilde. Bakın onu da kaydediyorum. Hemen tekrar geliyorum sayfama. Yeniliyorum. Bakın hemen başına ikon ekledi. Siz dilediğiniz ikonu ekleyebilirsiniz. İster burada sol tarafında göstersin. İsterseniz burada ayarlar kısmında hemen şurayı seçersiniz. Sağ tarafta göstersin. Bakın sağ tarafına geçti görmüş olduğunuz gibi. Dilediğiniz gibi bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya şimdi bir link ekleyelim, tamam mı arkadaşlar? Linkimizi ekleyelim. Hatta ben kendi sayfasına yönlendireceğim bunu. Tamam, şurayı alıyorum şöyle komple. Hatta ee, bakayım. Şöyle alabilirim. XenForo G N T R'ye gitsin arkadaşlar bu. Tamam mı? Bizim U R L alanımız nerede? Şurada. Xenfor'u tık, XenForo geldiğinde bir U R L gelsin buna ve buna tıklandığında da Xenfor'a gitsin. Ama bunu e, harici bir sekmede açsın. Yeni sekmede açsın. Tamam mı? Eğer şunu, şunu, bunu şöyle kullanabilirsiniz. Eğer benim kendi formum içerisindeki bir linki kullanacaksam yeni sekmede açmama gerek yok. Tabi açabilirsiniz de size kalmış. Ama harici bir yere gidiyorsa benim sayfamdan kopmasın kullanıcı, yeni sekmede açsın bunu diyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Kaydediyorum. Bakın hemen link buraya geldi. Şu şekilde sayfamı tekrardan yeniliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar şurayı göstermek istiyorum. Tıklanma sayısı şu anda sıfır değil mi? Bakın şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi üzerine gelince link oldu, hemen ortaya çıktı. Bakın tıklıyorum, yeni sekmede açtı. Görmüş olduğunuz gibi hemen geliyorum arkadaşlar tekrar buraya, sayfamı bir kere yeniliyorum. Şöyle bu bakayım şunun ayarlarında bir tıklama sayıları, bunu etkin yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz yapmamışız. Bak tıklamalı, tıklamaları sayın şeyi var, seçeneği var. Bunu seçin, kaydedin. Tekrardan gelelim buraya. Tekrar tıklıyorum. Bakın tıkladım. Şimdi sayfamı tekrar yeniliyorum. Bakın bir oldu. Tamam, tekrar gidelim. Tekrar tıklayalım. Tekrar buraya gelelim. Bakın iki oldu. Görmüş olduğunuz bu şekilde linke tıklanıp tıklanmadığında, kaç kişinin tıklayıp tıklamadığında bu şekilde takip edebilirsiniz. Onun dışında başka burada anlatacağım size yani önemli gördüğüm. Aslında her şeyi anlattım arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor. Ee, şu gecikme saniyesi var. Ee, mesela simgenin üzerine gelince göster var. Normalde hani şurada simgenin üzerine geldiğinde gösteriyor mu? Bakın göstermiyor. Siz burada simgenin de üzerine gelince göster diyorsanız bakın şurasıydı. Bakın şimdi geldim. Orada da artık gösterildiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bir de burada mesela gecikme süresi var arkadaşlar. Hani bahsetmiştim ya. Burada işte kaç saniyede gözüksün? Mesela beş saniye diyelim. beş saniye sonra mouse üzerine geldikten beş saniye sonra gözüksün diyorsanız bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
Ha pardon, biz yanlış yere baktık. Simgenin üzerine pardon. bir, iki, üç, dört, beş gördüğünüz gibi. Ben biraz tabi yavaş saymış olabilirim. Tekrar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu şekilde saydırabiliyorsunuz. Onun dışında anlatacağım burada arkadaşlar var mı bir şey? Bakıyorum. Yok arkadaşlar, yani tamam. Bunları anlattım size. Bu şekilde çalıştığını bilin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.